Kişisel verilerin korunması temel farkındalık eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimle oldukça eğlenceli bir şekilde kişisel verilerin korunmasına ilişkin bilgi sahibi olabileceksiniz. İlk dersimizde kişisel verilerin korunması düzenlemelerinin özünde yatan mahremiyet kavramını ele alacağız. Mahremiyet diğer bir adıyla gizlilik genel manasıyla bir şeylerin saklı kalmasını ifade etmektedir. Amerikalı yargıç Brandeis tarafından yalnız bırakılma hakkı, hakların en kapsamlısı ve özgür insanlar tarafından en çok değer verileni şeklinde tanımlanmış. Ancak gizliliğin yalnızca kötü işlerle uğraşan insanların bir şeyleri saklamak isteme sebebi olduğuna dair oldukça yaygın bir düşünce var. Bu dünya görüşü üstü kapalı olarak iyi ve kötü olmak üzere dünyada iki tür insanın olduğunu savunuyor. Kötü insanlar terör eylemlerini tasarlayan veya şiddet suçlarıyla bağlı olanlardır ve bu yüzden yaptıklarını saklamak isterler. Gizliliklerini gözetme sebepleri vardır ama aksine iyi insanlar işe giden, evine dönen, çocuk yetiştiren, televizyon izleyen insanlardır. İnterneti bomba eylemleri düzenlemek için değil, haber okumak, arkadaşlarıyla iletişime geçmek için kullanırlar ve bu insanlar yanlış bir şey yapmadıkları için saklayacak bir şeyleri yoktur. Dolayısıyla devletin kendilerini gözetlemesinden korkmaları için bir sebep de yoktur. Bu iddiayı dile getiren kişiler alçak gönüllülüğün çok sıra dışı bir haline kendilerini kaptırmışlar. Aslında gerçekte söylüyor oldukları şey zararsız tehdit teşkil etmeyen bir olmaya razı geldim çünkü devletin ne yaptığımı bilmesinden gerçekten rahatsız olmuyorum. Bu zihniyet aslında en saf haliyle Google'ın uzun dönem CEO'su Eric Schmidt ile 2009'da yapılan bir röportajda kendisine şirketinin dünyadaki milyonlarca insana çok çeşitli yollarla yapılan gizlilik saldırıları hakkında sorulduğunda verdiği şu cevapta yer alıyor. İnsanların bilmesini istemediğiniz bir şeyi yapıyorsanız belki de bunu en başta hiç yapmamalısınız. Eğer gerçekten siz de böyle düşünüyorsanız lütfen aşağıda yazdığım mail adresine tüm mail hesaplarınızın kullanıcı adı ve parolasını ya da TC kimlik numaranızı yazarak gönderin. Hayır mı? Elbette şaşırmıyorum. Bu soruyu yüzlerce kişiye sordum ama hiç kimse benimle bu bilgilerini paylaşmadı, paylaşmak da istemedi. Aslında hepimiz bir şeylerin gizli kalmasını isteriz ve bu en doğal haklarımızdan biridir. Evet, bu düşünce tarzı için her şey söylenebilir. Öncelikle gizliliğin önemsiz olduğunu söyleyen insanlar aslında buna kendileri de inanmıyor. Bu durumu gizliliğin önemsiz olduklarını dillendirirken onu korumak için hiçbir adımdan geri kalmayan hareketlerinden anlıyoruz. E-posta hesaplarına şifre koyuyor, Yatak odaları ve banyolarını kilitliyorlar. Google'ın eski CEO'su aynı kişi ZNet adlı magazin bloğunun kendisi hakkında Google aramaları ve Google ürünleri kullanılarak elde edilmiş bir sürü kişisel ve özel bilgiler barındıran makale yayınlamaları karşısında Google çalışanlarının ZNet ile iletişimi kesmelerini emretmişti. Bu durum bir süredir veri ihlalleri ile anılan Facebook CEO'su Zuckerberg için de geçerli. 2014'te satın aldığı villasına ek çevredeki 4 adet villayı da eşiyle birlikte özel alanlarının tadını çıkarmak için 34 milyon dolara satın almıştı. Hepimizin saklayacak bir şeyleri var. Gizliliğin evrensel ve içgüdüsel olarak çok arzulanmasının bir nedeni var. Gözetlendiğimiz, izlenebildiğimiz bir durumda tavırlarımızın dramatik şekilde değişmesi. İzlendiğimizi düşündüğümüzde aklımızdan geçen davranışsal seçenekler yelpazesi şiddetle daralır. Biri izleniyor olabileceğini düşündüğünde içinde bulunduğu davranışın çok daha fazla uyumcu, itaatkar olduğunu kanıtlayan düzinelerce psikolojik inceleme mevcut.